Saçımı kes. Biri der saçımı bir örüver.
Allah Allah.
Yok bir topuz yok.
Ben killer shake'liyim.
Toplu ağda, toplu ağdaya girişeceğim az kaldı. Yapmışlığım var bu arada.
Oy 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 oy. Çete çete çete.
Ananı satayım. Oo patladım. Patladım. Beyaz
Nasıl patladı?
Ne diyorsun ya?
yapacağım diye.
<laughs>
Vallahi patladım beyaz yapacağım diye de killer shake'teyim.
Geri zekalı mal mal koşturuyor. <laughs> Ortada böyle mal mal kaldırdı bıçağı dönüyordu. Ana evde.
Özelliği bitti mi onun?
Hı hı.
Kaan sana hiç ağda yaptılar mı?
Ha tamam.
Hayır.
Çete bende çete.
Sana yaptılar.
Ben ya bana yaptılar, ben kendime de yaptım da şeyden sordum.
<laughs>
Yani mutlaka her erkeğin o acıyı tatması gerekiyor.
Yok.
Benim abim biraz fazla tatlı mesela. Ben abimin bütün sırtına ağda yaptım.
Beni bıraktı bu arada. Size koşuyor.
Uyurken peki bir anda tak diye yapıştırdın mı hiç?
Sirada var ya, sirada.
O ne ya?
Sıvı olan.
He.
Ama böyle çubukla sürülen değil de makineyle sürülen direkt.
Bak şu tarafta.
Ondan yapmışım abimin bütün sırtına.
Ulan lanet olsun.
Bir yerden sonra çocuk ses bile çıkarmıyordu. Muhtemelen acıdan bayıldı orada da ben fark etmedim.
O yanındaki Fenk sana geliyor.
Bu taraftan gelmiş ya. Ben de.
Bana döndü bir anda. Döndü mü? Yok dönmedi.
Beni saldı. Modunda başkasına gidiyor. Ana binaya girdi.
Hey, özelliği bitti gelemeden.
<laughs> Ana binanın içindeki jeni yapan var mı ya hiç? Yok.
Abi Killer Shake'e doğru ben oradayım. Ben bitiriyorum.
Özelliğini açtı bana geliyor.
Tamam ben bitirdim.
Abi sana geldiğine emin misin ya? Adamın götünün dibindeyim.
Özelliğini kafasına vurdum paleti de özelliği gitti mi bunun? Ama
Evet.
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 bana vurdu.
Tamam ben iyileştirdim kendimi.
Emre abi!
Kaç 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 burada. Bırakmadı peşimi.
Ana binada can var mı?
Neyse beni bıraktı.
Binaya girdi.
Ana binaya gitti.
Gördüm.
Beni gördü, geliyor.
Sen neredesin?
Yo. Görmedi. Dolaptan bir şey aldı. Aldı demeyeyim, dolabı açtı.
Dolapta.
Geliyor. Emre abi kaç.
Eyvah. Orayı görmedim. <laughs> Arkamdan geldi. Ben de diyorum nereye bakıyorsun diye ona bakmaya çalışıyordum.
Ulan Emre abi. Jeneratör.
Ana binada zannettim.
O jeneratör %70'le falan ha. Uygar tam karşımızdaki jeneratör çok yüksek. Muhtemelen buraya geliyor.
Sen kaç benden.
Ben alayım mı?
Al al.
O jeneratöre gitti.
O jeneratörü mü bozdu?
Benim o jeneratör bozu benim tam arkamda şu an. Yani tam arkamdaki rotasyonda.
Bana geldi. Ben de şu an. Yani bilmiyorum, bana yakın da. Benim jenimi kempliyor.
İyi, ben Emre abiye gidiyorum o zaman.
Hı hı. İyi olur.
Emre abi geliyorum. Abi şu jeneratörün gerilemesini bozacağım o yüzden.
Şu eğilen bir fenk var ya, galiba onun etrafında ya.
Hı hı. Aynen aynen bende.
Feng'in bir tane abi. Abi şu jeni yapmam lazım.
Ana binaya getirme. Ana binaya getirme.
Beni saldı. Beni saldı.
Bana
Tamam, size
Buraya
geliyor, bana geliyor.
geliyor, size geliyor.
geldi.
Fatoş özelliğini açmışlar, dikkatli ol.
Özelliğini açtı, sıkıntı yok abi.
Vurursa söyleyin.
O taraflarda dolanıyor.
Özelliği bitmiş.
Kapatmış da olabilir ya. O tarafa beni kurtardığın yere gitti ya, oraya gitmişti.
Tamam, ben bitiririm bunu.
Özelliğini kapatmış. Jeneratör çok yüksek oğlum ya. Yine bozmasa bari.
Ben bitirdim ana binadaki en açık jeneratörü.
Bakayım bozacak mı onu? Gidiyor bozmaya. Boza boza jeneratörün. Ana binaya giriyor. Girdi.
Tamam, ben bunu bitirdim, seni de alabilirsiniz.
Dur bitirme bitirme. Adrenalinim var.
Tamam tamam, bitirmiyorum.
Beni alsın ondan sonra kapıyı
Beyler özellikle bana vurdu.
Al dur. Aldı beni.
Bitiriyorum.
Bitir. Kapıya gidiyorum. Yakın olan değil, uzağa gittim. Tek atması falan yok değil mi lan?
Bilmem.
Açıyorum ben bu kapıyı.
Geliyor Uygar.
Ben de diğerini açıyorum.
Yok yok, ana binada galiba.
Ana bendeydi de beni bıraktı.
Açtım.
Emre abi.
Yok yok, kapıda şu an.
<coughs> Ben de diğer kapıdayım. Açıyorum.
Ben kaçmak zorunda kaldım.
Oğlum bir hit alıp gideydin. Noed var mı bilmiyoruz.
Oğlum sen niye oraya gittin ki?
Bir düşersek.
Emre abi diğer kapıyı bulabilir miyim ya da herhangi birini?
Hala aynı kapıda.
Allah Allah Allah, adam yukarı çıktı zannettim, önüne atladım.
Oğlum kendi alamadım ben.
Tamam geleyim.
Yok. Benim yanıma atarsa ben alırım.
Alabileceğim.
Beyler. Kaçabiliyorsanız kaçın ya. Ben adam yukarı çıktı zannettim.
Bence 3'e 1 gayet makul bir takas.
Dur abi, kimse geride kalmayacak. Gel diyorsanız gelirim bu arada.
Dibimde bekliyor da.
Öldü tamam.
Sıkıntı yok.
Ben de Kaan'a trade diyeyim mi ama?
<laughs>
Geleyim mi?
Gelebilirsin.
Hep beraber toplu şekilde iyileşelim. Fatoş beni bir iyileştirsene.
Size geliyor, size geliyor.
İkimiz...
Size geliyor bu arada. Fatma arkadan dolaşıp gelebilirsin.
Emre abi bu kapıdan çıkamayız.
Yok campliyor.
İyileştirebiliyor musun beni?
Size gel.
Campliyor.
Kempliyor mu?
Hı hı.
Hmm.
Alabiliriz de bak Fatoş birimizin üstüne çekip birimizin hızlıca alması lazım.
Geliyor mu? Yok, campliyor. Ama size doğru geliyor yani.
Size geliyor şimdi.
Geldi.
Yok. Gelmedi. Şu an gelebilir.
Geldi ya.
Aynen geldi.
Gene bir hikayede yalan ben oldum. Vay amına koyayım ya.
Abi.
Ama ben dedim geleyim oraya diye. Ben alırım dedin.
Ama tam gitmişti köşeye. Ben de dedim o ara çekerim.
Bir hit alsaydım orada olup kaçardım.
Ya aslında orada benim hatamdı ya. Orada yukarı doğru geliyor. Ses biraz yükselir gibi oldu. Ben yukarı doğru gelir diye tahmin ettim de tam altımda bekliyormuş adam.
Abi. <laughs> Salak.
Skype'tan yollamışım ya.
Hayır.
Arkadaşlar bak, kancadan alma perkü mörkü koydum. Kancayı asılana direkt gidiyorum.
Ya şey yersen, camp yersen.
Oo. Oo.
Vay, beni burada istemiyorsunuz ha.
<laughs>
Hiç geldi.
Yalnız galiba buraya geliyor.
Bana mı? Bu ne lan, köpek geziyor.
Evet köpeği iki kere atabiliyor. Dikkatli olun bakın. Bir kere yolluyor, bir daha kontrol edebiliyor.
Ben hiç bilmiyorum bu karakteri.
Köpeği yakalarsa seni tutarsa tutup kendine çekiyor köpek.
Aynen. Paletle falan
Deathslinger gibi.
paletle falan durdurabiliyorsun köpeği bu arada.
Ya.
Uygar'a bastılar. Uygar tam atacak gibi olduğunda söyle.
Beyze götürüyor.
Beyze mi götürüyor?
Evet. Base'e götürüyor.
Oha amına herif Beyze.
Hadi bakalım Fatma.
Tamam ben alırım, sıkıntı yok.
Onu bitirip kaçarız bence.
Attı.
Oğlum nereye astı?
Base'e çıkıyor şu an. Base'e at.
Tamam ben alacağım seni, sakin ol.
Koşun. Jen'i bitirenler koşun. <laughs> Size geliyor.
Hay amına.
Ha, tutturamadı köpeği. Tutturamadı. Benim peşimde.
Tamam geliyorum geliyorum Uygar.
Gel gel.
Bu ne biçim bir ananı sikeyim bana gel.
Uygar seni orada heal'layacağım, ona göre arkaya git, tamam mı?
Beni bıraktı, beni bıraktı.
Hareket etmeyeyim mi? Hareket.
Abi sen bana girdi gene ya.
Arkaya gel, şu arkaya gel gel. Gel benimle, gel benimle.
Amına kodumun köpeği.
Senin bıraktığın jeni devam ettiriyorum.
Medikal kitimi Uygar. Şaka şaka. Normal iyileştiriyorum işte.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim canım ben.
Ben şu
Rica ederim.
Uygar geliyor adam.
Geleceği varsa göreceği de vardır
Yat aşağı.
Çıktın mı dışarıya sen?
kardeş. Çıkmış.
Ne anlatıyorsunuz? Bu yaz Bodrum ne anlatıyorsunuz be oğlum? Base'de. Basaya girdi.
O bıraktığın can bitti.
Dolaba girdim.
Uygar'a girdi. Bunun köpeği bir boka yaramıyor ki.
Dolaptayım ben.
Yo, yarıyor yarıyor, fırlatıyor seni üzerine. Islık sesini duyduğun zaman bir endişelen.
Abi hiçbir şey yapamadı bana köpek.
Yarıyor yarıyor, onun köpeği bayağı işe yarıyor.
Nereye gitti lan?
Hala base'in oradalar.
Bıraktım, mal ettim adamı.
Yok ben de yanında koşturuyorum da o yüzden.
Yapılmış cenin orada. Oo, adamı fena mal ettim.
Bak beni dinleyin.
Gel Uygar.
Basement'ta açılmış chest'te şey var. Kahverengi toolbox var. Jenmen arıyorum, anlarsınız ya. Uygar seni gördüm.
Base'in yanındaki chest'te yeşil enektar var.
Anlı manlı görünce beni hasta sandı galiba. Geliyor.
Benim peşimde şu an, beni kovalıyor.
Abi bize gel.
Köpek deli mi amına koyayım? Kendi kendine koşuyor.
Görmedi bizi hala.
Köpeği galiba iki kere kontrol edeceğini bilmiyor bu katil.
Yok o beni. Bilmiyor olabilir abi, onu pek bilen yok. Alo, dibinde cam bitirdik.
Şimdi
Vallahi bir tık umursamış olabilir şu an.
Ay ben söyleyince mi aklım başına geldi? Gel.
mallam.
Oradan kaçınca bir tane şey vardı. Jeneratör oraya geldi.
Gördüm.
Beni saldı jene gidiyor galiba.
Bir tane geldi aynen.
Gel seni yıllayayım.
Neredesin?
Arkandayım. Gel gel. Arkandayım.
Çok kötü ya. Bayağı kötü bu.
Elle beni.
Ha benim hemen solumdasınız. Gelin buraya da bari üçümüz şey yapalım.
Evet abi. Dur dur, iyileşip geliyorum, bekle. Sen git Uygar o jene.
Vallahi siz gelene kadar jeni bitireceğim galiba.
Bak ben burada can yapıyorum. Adam buraya gelirse
Kim o? Fatma sana mı?
dur yat. Bana bana bana. Bırak beni.
Köpek mi ısırdı seni?
Fatoş bıraktığın jene geldim.
<laughs>
Yapışın beyler, yapışın.
Fatma köpek mi ısırdı?
Fırsat mı fırsat.
Hayır. <laughs> Ya gördü beni.
Sen oyala oyala biz bitiriyoruz.
Bak beyler %10 arttırıyorum ha tamir hızınızı şu an.
Bir tık oyalarsan
Ve çıktı direkt.
Bitirdik.
Bir şey diyeyim, onu bilerek bitirmeyin. Bak beni alın, ondan sonra bitirin. Adrenalin çalışsın.
Ben jeneratörde bekleyeceğim.
Sen nerede düştün lan?
Beni alın. Kapının dibine astı beni.
Ben alınca haber ver, bitireceğim hemen.
Abi kempliyor bu arada. Ha, saldı saldı. Köpeği atıyor koşana.
Ben de...
Emre abi sana geliyor.
Ah, bana geliyor.
Uygar bitir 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 bitir. Açsana kapıyı.
Sizin yakınınızdaki kapıya geliyorum.
Gelirse hasar alırım.
O tarafa doğru geliyordu. Dikkat, kapıya doğru geliyor.
Nerede oğlum? Göremiyorum lan ben bunu.
Geldi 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 solunda.
Diğer kapıya doğru yöneldim ben de.
99 onu açarsın Fatma.
Bende ama adam. Ya kendimi blokladım.
Gelsen Fatma yıllasana.
Bu nasıl 99 a**ayım?
99 değil. Fatma geri yıl. Gel gel yıl. Tamam kapıyı açarsınız. Bu sefer beni bırakmayın artık.
Ben gidiyorum.
Gel Fatma gel gel gel
Görüşürüz.
Tamam.
gel. Gel.
Heal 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 heal.
Burada iki kapı da açık beyler.
Emre abi senin gelmen lazım buraya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Beni uzağa atıyor bu arada. Yo. Kurtulur muyum lan?
Adamı almamız lazım.
Adam nerede?
Amına koyayım. Abi seni kapıya getirdi beni.
Aa, orası. Peki başına ayrılıyor mu?
Kapıya gitti. Kapıya gitti.
Bak seni alırım, hızlıca kapıya koşabilir misin?
Gel gel bize gidelim Uygar gel.
Koşarız koşarız gel.
8 saniyen falan olacak. O sırada bir vuruş yersen.
Tamam tamam.
Emre abi borrowed time tak. Gel.
Koş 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 koş.
Kaçabilecek misiniz siz? Kaçabilecek misiniz?
Kaçabiliyorsanız geri dön.
Kaç kaç kaç, direkt kaç.
Helal.
Vallahi.
Bu bayağı kötü oyun.
Nasıl kaçıyor?
<laughs> Sürünerek kaçtım.
Bilmiyorum muhtemelen katili.
Evet abi, bilmiyor. Normalde o köpeği attıktan sonra var ya, bir daha kontrol edip yönünü değiştirebiliyorsun o köpeği.
Evet.
Eyvah ya.
Pinet mi geldi a**ayım ya?
O küp müp bir şey veriyordu. Onu bulmak lazım. Öyle bir şey vardı onda.
Aynen.
Evet.
Ha, gel arkana bak Uygar.
Işınlanıyor. Biliyorum biliyorum. Yine başladı, yine başladı. Geliyor zincirler.
Ne?
Yok yok bir şey yok.
Ha, okey okey abi.
O zinciri ben getirmeyebilirim. Bekle bir şey.
Adam bir efsane. Aslında hepimiz Dwight'ın şeyini mi taksak perk'ünü?
Katili kendime çekiyorum.
Hı hı. Neyini?
%10 tamir etme hızı arttıran perk var ya.
O birikmiyordur Uygar muhtemelen. Etkisi birikmez falan yazıyor mu perk'ün altında? Çıkınca bir baksana.
Bilmiyorum da birlikte yapınca artıyor.
Ha, bende takılı o. Ben çıkınca bakayım.
Bende bu arada katil.
Hem Dwight ellelerim.
Abi bakalım.
Etkisi birikir yazıyorsa Dwight ellelerim.
Beni saldı bu arada bu. Nereye gitti?
Vay.
Jen devre atmaya geliyordur o ya.
Beni gördü anam ya of. Tam zamanında gördüm. Paletim bu.
Oğlum biri dibinde sandık karıştırıyor ha.
Ben.
<laughs>
Abi ben bu ev bu kadar boktan ki ben seni bulamadım bir türlü. Ha.
Abi. <laughs> Çok iyi. İyi.
Zincir mi atacak bu, bir ses geldi.
Beyaz süpürdüm.
Yani şeyi ben alacağım. Fatma'yı siz alın, ben kutuyu alacağım.
Ben gidiyorum.
Çok iyi, çok iyi. Nereye gitti göremedim bu arada.
Kutu alacağım, o bana gelir büyük ihtimal. TP atar.
Evin orada, evin orada.
Kurtarayım mı bu Fatoş?
The box.
Al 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 al.
Bana geldi.
Tamam kurtarıyorum.
You opened it.
Abi heal.
Direkt orada yılda
Ben de.
Arkamızda da hemen bir cam var.
Evet. Ben onu yapıyordum. O sırada geldi. Kaan'ı almaya gidelim.
Bu arada haritanın var ya full sağ tarafını bitirdik ha. Bu biraz sıkıntı olabilir bizim için.
Evet.
Evet, onu diyecektim ben de.
Saat yönünde mi yaptım?
Ama eğer böyle üçlü üçlü girişirsek.
Bunu bitirelim de ben almaya giderim.
Bize doğru geliyor.
Tamam bırakmayın.
Biter ya ama sen gel.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
O gördü, kaçın.
Tamam, beni gördü.
Ben de kutuyu alıp dikkatini dağıtacağım.
Biri daha bu tarafa gelebilir mi Fatma? Düşecek bizi.
Şey ben kurtarmaya doğru yola çıktım.
Heh, tamam. Uygar sen kutuyu mu alıyorsun?
Aynen.
Sen bir tamam mı? Senin baban bir herif.
Çözdüm ben kutuyu. Gelmedi bana.
Bu iğneyi nasıl kullanacağız ya?
Burada burada. Lastiği var diye baktı.
E'ye basıyorum olmuyor. Ha şimdi oldu galiba.
Ya tam bir orospu çocuğusun sen ya.
Tamam. 16 saniye sonra iyileşeceksin.
Okey.
Space'miş bu arada. E değilmiş.
Onu ben de bilmiyorum çok.
İkililere geliyor. İki kişi olana geliyor.
Buraya geliyor büyük ihtimal.
Fatma'ya gidecek misiniz? Ben gideyim mi?
O kapattı lan burayı.
Ben gidiyorum Fatma'ya.
Ben gidiyorum ama.
Oğlum söylesene o zaman.
Bu arada Fatoş'a...
Gidemiyorum çünkü katil önümde oğlum. Gideceğim ama şu an gittim ben.
Karar ver artık. Bana geldi zaten. Ya bu ne oğlum, adam 3 tane zincir şey yaptı bana.
Oğlum ne zaman açılıyor bu? Kapattı jeneratörü.
Sen onu yapa dur. Benim kendimi iyileştirme görevim var zaten.
Onun bir tane yanan totemi var da nerede bilmiyorum.
Yanan totemi ne yapıyor ki?
Bilmiyorum ne işe yaradığını. Güzel oyaladın ha Uygar.
Ha buradaymış.
Yanan totem mi?
Yo şey Fatoş'u buldum da.
Hemen sağımda da jen yapıyormuş. Güzel. Foto sen oraya yap, ben buraya yapıyorum.
Kendimi iyileştiremedim ya.
Palette düştüm de çok uzaksın.
Az kaldı.
Gel ben yapayım.
Benim ilk asılım. Sizden bayağı uzağız ben.
Ben bu jeneratörü bitiririz biz.
Abi bu katilin bunu yapması mantıklı değil normalde. O tarafta hiç jen yok ki.
İkililere doğru geliyor.
Evet.
İkililere doğru geliyor şu an.
Tamam ben üstüme çekerim.
Gelsin gelsin bitiririz. İnşallah tünelci değilse.
Bana doğru geliyor galiba. Aynen bana doğru geliyor.
Sana geliyor, sana geliyor. Fatma sen Uygar'ı alsana.
Bırak kodumun çocuğu görmemiştir inşallah bu. Bu zincirler tamamlanınca ne oluyordu ya? Ha, oradan sesi geliyor.
Birazdan. Da kutu zaten.
Geliyorum. Geliyorum.
Oradan öyle bir uzaklaştım ki. Ama başka birine gitti galiba o adam.
Geldim.
Geri zekalı.
Allah ikiye geçiyorum.
Geldim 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 geldim. Geç. Git ben şu kancayı zincirlerden bir kurtarayım.
Ben kendimi yıllarım.
Bu kutuya ışınlanamıyor değil mi bu?
Işınlanıyor.
Ben de hala ben killer çekti döndürüyorum.
Çözüyorum kutuyu.
Döndüremedim. Kutuyu şeyinden rastgele şey geldi, zinciri geldi, düşüremedim ya. Yanına atacak beni.
Kimin?
Emre öldü.
Ay. Abi çok az kalmıştı. 90'daydı.
O tarafa doğru geliyorum. Benim son asılışım ama.
Ben de geliyorum.
Beni kırdı.
Beyler oradaki jeneratör var ya, asıldığı yerdeki jeneratör %90'da.
Beni kempler bu büyük ihtimal ama. Gitti gibi.
Emre abi.
Burayı da ilerletelim bari.
Senin gitmen lazım.
Vay. Benim mi? Tamam ben gidiyorum.
Tek sen daha hiç asılmadın çünkü.
Aha.
Bak gelip dolaba şak diye açarsa var ya senin.
Allah.
Açmadı. Geliyor, kancaya geliyor.
Gelsin, ben bir vuruş bile alırım. Sıkıntı yok.
Ben alır kaçarım abi, sonra sen ilgilen.
Bu can açıldı.
Vurmadı bile bana abi.
Açılmamış.
Bana şey yaptı.
Oradaki jeneratöre geleyim mi?
Oradaki jende kovalıyor şu an.
Başka can, bir tane daha can olması lazım. Buradaki kapalı çünkü şu an.
Dur acaba öteki tarafında kır kır.
Ay yanan totem var lan burada.
Gel. İyileştireyim, kim o?
Ah beyler düştüm. Abi hareket edemiyorum zincirlerden ya.
O büyük ihtimal o yarım kalan jene gitti.
Ya şurada yanımızda bir tane var. Bir tane daha olması lazım. 3 can kalıyor.
Yanan totemin dibinde diğer jeneratör. Yanan totemin dibinde.
O nerede ki?
Bize bildirim gelmedi Uygar.
Kırdım görünmedi.
Adamın perk'ü o işe yarıyor bildirim.
Ha bak geldim Fatma.
Ben alacağım.
Evet de buraya geliyor. Geldi, gördü gördü.
Kapandı zaten.
O evin oradaki jeneratöre gidelim ya.
Gidelim abi de bir tık sıkıntı olacak bize.
Yordamını
Ben sana birazcık heal'layayım. Sana kitimi vereyim.
Bana ışınlanacak galiba. Ben kutuyu çözüyorum ama. Tamam çözdüm.
Allah belasını versin bu zincirin ya. Nefret ediyorum abi bu katilden. Öldüm ben. Al evir çevir.
O oradaki jene gidiyorum hemen.
Abi o jene gidecek o katille. Bence oraya gitme.
Ama %90'daydı ya. Ya oraya gidecek ya sizin oradaki jene gidecek. İkisinden birini seçmesi lazım.
O erimiştir var ya o.
Benim burada, benim burada. Totemin oradaki jende.
Abi yarısına kadar gelmiş herhalde bu can. Yarısına kadar gelmiş bu can.
Occasionally ara sıra demek miydi ya?
Evet.
Sanırsam. Gel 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 gel.
Tamam bu jen bitti sayılır.
Abi sen kapıya git.
Beyler burayı bıraktı.
Geldi bize Uygar. Kendine çeksene.
Bırak. Oğlum.
De bana geliyor.
Ben buradaki kapıya yöneldim.
Oyala ben kapıyı açmayı deneyeceğim.
Buradaki kapıyı ben de açıyorum.
Senin zincirini
Açılıyor kapıya, kapıya doğru yönelebiliyorsan yönel.
Girmiyor
Buradaki kapı da açılıyor. İki kapı da açık.
Aç. Hit
Açın açın.
Kaan
al, hit al, hit al.
Öleceğiz ama hit almanız lazım.
geliyorum.
Neredesin neredesin?
Tamam kaç kaç.
Hit almanız lazım.
Kaan kaç kaç. Topukla.
Oğlum zincir atıyor. Nasıl topuklayacağım?
Tamam yürü yürü.
Dur azıcık heal'dım.
Emre abi kaç.
O yaralı olan kaçtı mı?
Kaçıyor kaçıyor da
Kaç kaç abi kaç.
Kaçtım ben kaçtım.
kaç sen.
Onun da kaçtığını göreyim. Hop ben de fır.
Zincirliyken kaçamıyormuşum az daha ölüyordum.
<laughs>
Ey.
Ölsen hiç umurumda olmaz yani.
<laughs>